Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Red Ball 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım kaçıncı seviyede kalmışız? 48. Güzel, bölümler de çok az kalmış. Hadi bakalım, bu bölüm final olur. Hop, geçemedik. Tamamdır, geçtik. Güzel. İlk yıldızımızı topladık. Hemen hızlı bir şekilde diğerini de topladık. Diğer oyun videolarımı oynatma listesinden bakabilirsiniz. Eğer oyun öneriniz varsa yine açıklamalar kısmına yazaraktan oyun önerebilirsiniz. Güzel, tüm yıldızları topladık. Bakalım buradan geçebilecek miyiz? Tamamdır. Kapı da açılmış. Hoppala. Kolay bir şekilde geçtik bölüme. Gümüş kupa kazanmışız. Devam edelim bakalım. Kayıt açık mı? Aynen. Gel bakayım. Dur, olmadı. Geri gel. Hoppada. Bakalım Red Ball'un kız arkadaşıyla nasıl bir final olacak? Merak etmeye değilim. Hop. Hadi. Tamamdır. Geçemeyeceğiz sanırım biz burayı. Hoppala. Chapter'a geldik. Hadi ilerle bakayım. Çok yavaş ilerliyor. Hoppala. Hayır, düşme. Güzel bir bölüm daha geçtik. En kolay görevlerden bir tanesi. Hadi bakalım. Geri düştük. Hayır, yanmayalım. Olmadı. Bir daha geri gel. Şimdi bakalım. Güzel yıldızı aldık. Yavaş yavaş yavaş. İyi, burada tuzak muzak yok. Ölmeden bayağı bir ilerledik. Şimdi ben öyle dedim ya. Kesin yanarım. O gitsin öyle. Kilidi atsın. Bizi bekleyelim burada. Güzel bir bölüm daha geçtik. Bölümleri hızlı geçiyoruz. Harika.
Bu bölüm zor muydu, kolay mıydı tam hatırlamıyorum. Göreceğiz şimdi. Yok yok, bu bölüm zordu. Hoppada. Sana geri gel. Hayır, olmadı. Tüh, geçemedik. Gittik. Bir kez daha deneyeyim. Eğer geçemezsen kaydı durdurayım. Tamamdır, geçtik. Hadi bakalım, hop. Yandık. Ben şuraya bir geçeyim. Ondan sonra devam edelim. Güzel, buraya kadar geldik. Derken yine gittik. Hadi bakalım, buraya da deneyelim biraz. Hoppada. Haydi. Tamamdır. En zor bölümü geçebildik. Kaydı açtım mı? Açmışım. Hadi bakayım. İyi dedi. Bayağı bir uğraştım çünkü. Oo, burası da bayağı bir zordu. Hadi bakalım kaç denemede geçeceğiz burayı. İlerle bakayım. Kesin burada. Yok, biraz ileri git. Hemen ilerleyelim bakalım. Güzel, bırak. Geri gel, geri gel, geri gel. Şurada bir tane olması lazım. Bakalım burada mıymış? Hadi gelin. Hadi bakalım. Aynen orada. Şöyle yanlış oldu. Hadi geri düşürme. Tamamdır, şimdi geri git. Hadi bakalım. Hop. Tamamdır. Biraz daha gel, biraz daha gel. Tüh, yıldızı alamadım ama neyse. Güzel, bir bölüm daha geçtik. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. İyi. İyidir.
Tamamdır. Hoppala. Bir daha hoppala. İyi iyi, güzel geçiyoruz bölümleri. Hadi burayı da hızlı bir şekilde geçelim. Tamamdır. Acaba kaç seviye ilerledik? Bir baksam mı ki? Bakalım hep birlikte. Güzel. 54'e gelmişiz. Son kaç? 7 bölüm. Bununla birlikte. Hadi it bakayım yavrum, hadi it bakayım. Tamamdır. Kayadan önce inmemiz lazımdı sanırım. Öyle hatırlıyorum ben. Bakalım göreceğiz. Haydi. Tamamdır. Şimdi oraya geçebilecek miyiz böyle hop. Bir daha. Güzel. Şimdi son 6 bölüm kaldı. Hemen hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Tabi zor olmazsa geçeceğiz. Güzel, kolay bölüm. Şimdi geri git. Hoppada. Biz de peşinden gidelim. Hoppada. Bir daha dur. Şunu nasıl itiyorduk tam hatırlamıyorum. Şöyle dur bakayım. Şöyle it bakayım. Hayır hayır, çabuk inme. Tamamdır. Hocam dur, yanlış yere gidiyorsun. Hoppada. Tamamdır. Bölümü de geçtik sayılır. Hadi geri gel. Güzel. Son ya 4 ya 5 bölüm. Bitti neredeyse Red Ball. O zor bölümlerden bir tanesi. Derken ileridekilere bakıyordum. Hop. Hadi geçtim. Güzel, chapter'a geldim. Buraya geçtim. Buraya da geçtim. Burayı geçebildim mi? Hayır, arada sıkışıp patlama. Harika. Son 2 bölüm mü 3 bölümler falan kaldı. Bakın finalini merak ediyorum çünkü.
Finalde hocam en zor bölümler şeyden bir tanesi. Olmadı ben burayı kayıt dışında geçmeye çalışırım. Burası harbiden gerçekten zor. Hadi yavrum. Vallahi geçtim. Yapma. Bir kez daha deneyim. Eğer geçemezsem kaydı durdurayım. Direkt düştük aşağı. Tamamdır, geçtik. Şöyle duralım bakalım. Yavaş yavaş ilerlesin. Biz de aşağı düşmeyelim. Tamamdır, şimdi geri gelebiliriz. Harika. Hoppala. Şimdi final olması lazım. Hadi. Hızlı geç. Bakalım kimi kurtaracağız şimdi. Yok, devam ediyor. Bakalım göreceğiz. Hadi. Buralar yani. Tamamdır, şimdi ilerleyebiliriz. Hayır, tavana çarpma. Tamamdır. Harika. Şimdi final olması lazım. Bakalım göreceğiz şimdi. Makul. Gitmek. Hala bitmedi. Ama zor bir bölümlerden bir tanesi bu. Öyle şükür. Tam beni sıkıştırıyordu arada. Yanmadan geçtik. Tamam hocam, sakin, patlama. Heh, şimdi kimle savaşıyoruz? Yine aynı kötü karakterle savaşıyoruz. Hayır. Yakaladım yakaladım. Hayır, bayağı canımı götürdü. Yapma, öldüm. Hadi. Göremiyorum. Yapma be. Ben şuraya bir geçeyim, ondan sonra devam edelim. Yardım edin. Bu sefer Red Ball'u kurtarıyoruz. Hadi bakalım kurtarabilecek miyiz? Hadi yavrum. Biraz daha gel. Biraz daha yaklaş. Ulan ben gittim.
Bir kez daha geliyor bakalım. Hop. Hayır, düşme. Yine gitti. Hele şükür kurtarabildik. Hayır, düşme aşağıya. Sonunda Red Ball 3 bitti. Güzel. Tüm bölümleri bitirdik. Ve Red Ball 3 böylelikle bitmiş oldu. Güzel bir sinematikle bitmesini isterdim ama maalesef böyle bitti. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.